Yeni vlogdan herkese merhabalar canlarım. Şimdi çok uzun zaman sonra bir vlog başlatıyorum. Hazırlandım. Şöyle göstereyim. Siyah takımım vardı, onu giydim. Bugün hamileliğimin yirmi iki artı beşinci günündeyiz. Detaylı ultrason için randevumuz var. Genellikle bu haftalarda detaylı ultrasona gidiliyor. Biz de gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Kahvaltımı yaptım. Tatlı güzel şeyler yedim. Yanıma yine de vişne suyu ve bir çikolata aldım. Şimdi çıkacağız. İnanılmaz heyecanlıyım. Umarım kızımız bize güzel güzel pozlar verir ve yüzünü gözünü görürüz. Her şey sağlıklı ve olması gerektiği gibidir. Hatıra kalması için hani hem bizlere hem de işte e, sizlere çekmek istedim, vloglamak istedim. O zaman vlogumuz da başlasın. Selim kıyafetimi, şöyle takımımı giydim. Yanımda Nike'larımı. Gidiyoruz. Max'e nasıl geliyor kıçın kıçın oraya. Babası, kızımızı göreceğin için heyecanlı mısın?
Evet.
Ya arkadaşlar bu sabah öyle bir şey oldu ki ben böyle uyandım heyecandan erkenden. Tabii hareket etmiyordu kızım. Sonra Hasan göbeğimi öptü ve Hasan göbeğimi öper öpmez böyle tekmiklemeye başlıyor beni. Ama görmeniz lazım nasıl. Sonra Hasan dedim ki bak sen dedim öptün. Hani bir de konuşuyor onunla, hani canım kızım ben buradayım seni çok seviyorum falan diyor. Dedim ki hemen elini koy ya, çok güzel bir andı. Yani Hasan da orada hatta hissetti. Bayağı da kuvvetli teknikliyor yani bu ara. Aşkım benim ya, yerim ben senin ellerini butlarını anneciğim. Sen sen tekmelemeyi mi öğrendin ya? Ay aşkım çok arkadaşlar çok değişik bir duygu. Rabbim isteyen, heves eden herkese hayırlı zamanda, istediği zamanda nasip etsin. Kimseyi bu duygudan mahrum bırakmasın. Gerçekten daha kucağımıza almadan diyorum, böyle bir şeyse aldıktan sonra düşünemiyorum yani. Çok enteresan. Bir de böyle bu ara e, duygularımı kontrol edemiyorum. Bazen böyle hani höykürerek ağlıyorum falan. <laughs> Kendimi tutamıyorum. <laughs> Çok alakasız bir şeye. Değişik ruh halleri. Hamilelikte normal diyorlar. Öyle yani. Bunu da böyle ufak bir girdi olarak bahsetmek istedim. Şimdi arkadaşlarım dediğim gibi yanıma şöyle şeyler aldım. Şöyle göstereyim. Vişne suyunu çocuklar çok seviyormuş. Böyle okudum detaylı, ultrasona gitmeden önce mutlaka yiyin deliriyorlar yazmışlar. Antep fıstıklı çikolata yiyeceğim. Son yarım saat kaldı. Burada son yarım saat kala yiyorum ki canlansın bebeğim. Annesine şöyle güzel güzel pozlar versin. Biz randevu alırken öğleden sonra verelim, aç gelmeyin dediler. Hani kahvaltınızı falan yapmış olun diye. Ben kahvaltımı yaptım. Hatta gördüğünüz kahvaltımı ha, siz görmediniz pardon. Onu Instagram'a çektim. Bu arada arkadaşlarım Instagram'a ve TikTok'a içerik üretme kararı aldım tekrardan. Bilmiyorum, belki biraz böyle bebiş geliyor falan, hani bebişle ilgili içerikleri böyle hani paylaşmak daha rahat olur, daha böyle hani beni motive eder diye düşündüm. İkisini de yine buraya yazarım e, adreslerimi. Beni oradan da takip ederseniz çok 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 mutlu olurum. Yani inşallah bakın böyle bu ara bir motivasyonum bir yükseldi tekrar sosyal medyaya. Böyle biliyorsunuz ara ara yükseliyor, ara ara düşüyor. Benim böyle gelgitlerim var. Eğer beni oradan da takip ederseniz çok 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 mutlu olurum. Evet arkadaşlarım şimdi geldik. Sessiz konuşuyorum çünkü bekleme alanındayız. Güzel bir muayenehane, bayıldım.
Arkamdaki tek ortam anlayabilirsiniz. Burada Hasan. Az önce benim delirtti. Ama neyse çok da şey.
İyi dedim ben. Yalan söyleme.
Kızdırdım.
Yalan söyleme.
Hadi kızdırdım.
Yarık dudağımız yok, tavşan dudağımız. Görülüyor. Daha doğrusu dilini çekti. Dudakları çıktı. Güzel. Yani ben bebekle ilgili olumsuz bir şey görmedim. Tamam.
Çok şükür.
Bebek iyi.
Arkadaşlar şimdi çıktık. Ya o kadar o kadar duygusal, <laughs> o kadar böyle ağlayacağım ki yani. Ama kendimi tutuyorum. Ya inanılmaz Hasan'a benziyor bence. Çok tatlı, çok sevimli. Benim yavrum olduğu için <laughs> bana zaten ekstra ekstra sevimli. Parmaklarını yiyor. Aşkım onları ben yiyeceğim de ben tok gittim yavrum ya. Ya çok tatlıydı. Arkadaşlar bilmiyorum ya, çok duygusalım. Ay diyorum ya, Allah'ım isteyen herkese herkese nasip etsin. Çok şükür. Bebekte de bende de herhangi bir işte süreci bozacak olumsuz bir şey yok. Ay binlerce kez şükürler olsun. Bir rahim ağzı kısalığı olabilir demişti doktor bey. Onun için de detaylı tekrardan bir muayene etti orada benim. Çok şükür bir problem yok o konuda da. Yani içimize su serpildi. Bu arada inanılmaz Hasan'a benziyor çocuk. Gerçekten ya böyle bir şey olamaz. Yani yüzü gözü babası. Geldik şöyle bir kendimize waffle ısmarlıyoruz. Gidiyoruz yani. Aslında kocam bunu akıl etti dedi. Bir yere gidelim dedi. Kutlayalım dedi. Canım. Yine hemen böyle getirdi ya. Bir de var ya nasıl Hasan'a benziyor ya. Ben böyle e, çok çok benzettim ama utanıyorum şimdi doktorun yanında Hasan'a benziyordu. Hani ne anladın yurda gül şimdi hani ultrasona bakıp falan bana der diye. Burnu da bariz benziyor ki bence dedim Hasan e, burnu sana benziyor dedim. Doktor dedi ki bence her şey babasına benziyor dedi. Direkt olduğu gibi. <laughs> Çok duygulandım orada, çok mutlu oldum. Aşkım seni çok sevdiğim için. Senin böyle farklı bir klonunu doğurmak şu an çok hoşuma gidiyor. <laughs> Başka bir versiyonda Hasan. Yiyeceğim. Ya bir de böyle var ya, ellerini ağzına almış, kurban olurum seni veren evlat. Oysa ki o kadar yemek yedim anneciğim, sen niye ellerini yiyorsun? Maşallah doktor da hareketli dedi. Gerçekten maşallah ya, benim kızım çok hareketli. Teyzeleri, ablaları çok hareketli. Gece bir oluyor içeride parti. Gösteriyorum bakın. Bu dağınıklığın toplanması lazım bir an önce. Sadece benim aldım şey olmasın. Ay aşkım teyzen sana Bambiler, Peter Panlar almış aşkım. Bakın şöyle oldu.
Yoruldum. Evet, herkese yeni bir günden günaydın. Şimdi canlarım, çok inanılmaz bitik bir haldeyim. Hava çok sıcak. Bu yaz çok sıcak geçiyor ve benim hamileliğimin de bu sıcak havalara denk gelmesi açıkçası birazcık bir tık yoruyor. Şimdi canlarım, bir yüzümü yıkayacağım, geleceğim. Ve şu saçımı ve tipimi düzeltelim ve şu pijamalardan kurtulayım. Üstümü başımı değiştireyim. Bir göbeğimizi yağlayalım. Ondan sonra günümüzü başlatalım. Şöyle bu elbisemi seviyorum. Hamilelikte vallahi almıştım Stradivarius'tan. O kadar rahat ediyorum ki bununla. Kardeşim vloguma hello demek ister misin? Kızımın teyzesi. Evet, yemeklerimiz hazır.
Afiyet olsun.
Ve gün sonu Hasan'la birazcık çay keyfi yapıyoruz. Hepinize bir sonraki günden merhaba. Şimdi arkadaşlarım bugün ekstra sıcak. O yüzden saçımın başımın lütfen kusuruna bakmayın. Ee, gerçekten bu sıcakta saç yapamayacağım. Dün zaten yaptım, gördüğünüz terden yani dayanmadı. Bozuldu gitti. Kahvaltımı falan yaptım. Biraz açıkçası çok o kızgın öğlen sıcağının geçmesini bekledim. Dün akşam geç yattım, öyle bir huzursuz oldum falan. Bir de zaten hamilelikten dolayı da geceleri sürekli uykum bölünüyor. beşte bir kalkıyorum, altıda bir kalkıyorum, yedide, üçte, ikide falan. Kesintisiz uykuydum yok. O yüzden biraz böyle koltuğun üstünde bugün kahvaltıdan sonra mayışmışım ki düşünün yani daha yeni uyanmıştım. Neyse, kendime şöyle bir karadut suyu yapayım. Gerçekten bu ara favorim bu. Soğuk soğuk iyi geliyor yani. Bir yandan da iş yapalım. Tamam mı? Böyle Şey olsun, hem muhabbetli hem de hem elimizin hem dilimizin çalıştığı bir an olsun. Hadi bakalım. Şimdi ikinci trimester nasıl geçiyor? Hakkını yemeyeyim. İlk trimester'dan çok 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 iyi. Yani milyon kat iyi. Benim ilk e, kısım çok zor geçti arkadaşlarım. Yani inanılmaz derecede bunaldım. Yine de diyorum yani daha da kötülerini duyduğum için de şükrediyorum. Zaten bu dönem için balayı dönemi diyorlar hamilelikte. Çünkü hem enerjinizin daha çok böyle yerinde olduğu hem de o bulantıların vesaire geçtiği dönem olduğu için bu döneme balayı dönemi diyorlar. Açıkçası ben de kendimi daha iyi hissettiğim bir dönemdi. Hem hani en azından mutfağa girdiğimde midemin bulanmadığı, kusmadığım bir zamanlardaydım. Yani böyle koku moku. Ya bakın arkadaşlar, koku olayı beni yani öyle etkiledi ki. Ya ben duşta bile <laughs> ağlıyordum. Sabun kokuyor, şampuan kokuyor diye, yani çok enteresan bir şey. Hoş, hala daha yumuşatıcı kullanamıyorum bu arada. Yani daha doğrusu şöyle, belki kullansam kullanabilirim ama doktorum e, bazı insanların bu haftalarda da e, tekrar bu koku olayından tetiklendiğini söyledi. O yüzden tekrar aynı şeyi yaşamamak için ben dedim ki doğumdan sonra kullanırım yani. Hani Gamze dayan, sabret. Bu arada ben normalde yumuşatıcıya, böyle güzel kokuya da bayılırım yani, öyle bir insanım ama falan daha böyle sosyalleşebildiğim, kursuma falan aksatmadan gidebildiğim bir dönemdi. Sıkıntı şu ki tatil planladık ve tatilde arkadaşlarım benim tam bu şey dönemine denk geliyor. Daha da ağırlaştığım döneme denk geliyor ama yapacak bir şey yok. Canlarım, şimdi çok spontane bir başlangıç yapıyorum çünkü sizi bu duruma dahil etmesem içimde kalır. Bebiş için son hazırlıklardayız. Artık böyle kendim için de aldığım şeyleri vesaire yıkıyorum. Evin halini göstereceğim <laughs> size, bakın. Şu hale bakın. Her şey burada. Yani her yer her yerde. Bunları bir hızlıca artık kendim için olanları özellikle de makineye atacağım. Çünkü bebişinkilerin etiketini kesilmesi lazım. O biraz uzun sürecek. O yüzden onu böyle oturup yapacağım ama ilk önce de boş boş bir tur benimkiler çalışsın. Hadi bakalım başlayalım. Tamamdır. Ben kendi şeylerimi attım şimdi. Şöyle bir yarım saat dedim, programda otuz derecede dönsün. Zaten toz var. Başka bir şey yok yani. Hiç kullanılmamış şeyler. Şimdi kızçemin şeylerini yapayım. Ee, şu kıyafetlerin hem etiketini sökeyim. Hem de grup grup böyle ayırayım renk renk. Ee, bugün onları da artık yıkarım. Ay öleceğim teyzeleri, öleceğim ya. Ne kadar tatlı ya. Bakın şuna. Hasancım da e, camları siliyor.
Sema Nur'la birlikte bana yardım ediyorlar. Allah bin kere razı olsun onlardan gerçekten. Bu arada ben aslında son dakikayı bırakmadım arkadaşlarım bu kıyafet işine. Ama yine de yine de yani böyle o kadar çok alınacak şey var ki. Alıyorum alıyorum bitmiyor. Alıyorum alıyorum bitmiyor. Ve ben beşinci ayda sonra mı beşinci ayda mı ne başladım almaya. Ya bu bebek etiketleri nasıl çıkacak? Bunları sökün diyorlar ya. Bu arada çok az içiyorum. Gerçekten çok az içiyorum. Ama bugün canım çekti. Aşermeye bence Türk kahvesi dahil. Hele ki ilk zamanlar ben zaten çay kahve ağzıma koyamıyordum yani. İlk üç dört ay şurada on beş yirmi gündür biraz fabrika ayarlarıma dönüyorum. Ay yaslanmam lazım. Arkadaşlar halimize bakın ya.
Ayaklarım gözüküyor.
Şu vaziyetteyiz. Vallahi yalan yok, ben bir kostüm değişikliğine gittim. Siz artık yabancı değilsiniz. Az önceki o halimle elbiseyle inanın yandım, duramadım. Saçımı da topladım. Arkada da çamaşır makinesi çalışıyor. Kusura bakmayın, onun sesi de geliyor olabilir. İlk söktüklerimden iki tanesini etiketine, dikişine fazla şey yapmışım. Yani hani hiç kalmayacak sandığım için kıt kıt dikişini söktüm. Sema Nur dedi ki abla ben onları dikerim. Dert etme. Böyle şeyler yaşandı. <laughs> Etikete bayıldım. Adamlar etiketi kesmek için ayrı bir şey bile koymuş ya. Kumaş. Vallahi çok güzel bir marka ya. Kitty Kate favorimsin. Yoruldum yoruldum. Dünyanın en basit işlerini bile yüz saatte yapıyorsunuz hamileyken, onu anladım. Üçüncü trimesterımdayım ve de hani doğumuma bir buçuk aydan fazla var. Bunları yapmak istiyorum ki kafam rahatlasın. Şimdi bile çok zorlanıyorum. Daha da son dakikaya kalsa daha da panik olurum yani. Olabildiğince işlerimi halletmek istiyorum. Doğum çantamı falan hazırlamak istiyorum artık bu hafta. Dursun kenarda yani. Şimdi olayı anladım, o yüzden doğru yerden kesiyorum. Ee, kızımın kıyafetlerini yıkamıştım. Gördüğünüz üzere şöyle hepsini astım buraya. Aşkımın kıyafetleri kurumuş da. Şimdi bunları kaldıracağım. Bunlar da bugün ütülenecek artık. Aa, zilli donu. Ya yiyeceğim ya. Her şey çok aşık annem. Çok aşık bebeğim. Aha, ananın yarım aklı vardı. O da senin tumanları görünce gitti kızım.
Hayır. Abla.
Ya dalga geçiyorum Sema Nur ya. Manifest etmiyorum bir şey. Tamam korkma.
İptal et.
<laughs> İptal iptal iptal. Aa bu kurumamış hala. Bu ör, örgü şey diye mi acaba?
Yani o da bir örgü diye olabilir.
Bu kalsın, bu hala daha kurumamış. Ay yosun.
Aslında çoğunun kuruması gerekiyordu. Hava çok sıcak.
Evet ben de şaştım ona demek ki. Evet canlarım, şimdicik e, ütü masasını kurduk. Hasan'cım şurada <laughs> siz göremeseniz de setup'ımı kurdu bana. Ütüm şurada. Soda getirdi. Reklam değildir. Bir hamilenin iç yanması. Şuraya da pırpırımı kurdu. Normalde ütü yapmamı istemiyor ama ben sıkılıyorum herkes bir şey yaparken. O yüzden Mercoş'umun eşyalarını ben böyle dedim ki otururken fış fış Ütüleyebildiğim kadar ütüleyeyim. Semoş balkonda terasın camlarını siliyor. Dün Hasan silmişti bir kat. O ince üzerinden geçiyor. Bir yandan da Instagram'a Reel için şey çekmem lazım. Bu arada işte Instagram'a Reel çekmek basit arkadaşlarım. iki saniye koyuyorum böyle ütü çektiğim bir görüntüden ve bitiyor. Ama işte size böyle videonun girdisi çıktısı başı sabahı akşamı o koymayınca kopuk oluyor, kesik oluyor. Ben kendim de öyle vlog izlemekten nefret ederim bu arada. Hani o yüzden beni Instagram'dan takip edin. Tamam mı canlarım? TikTok'tan da edin. Edin yani. Daha hızlı da geliyor oraya videolar. YouTube'da daha böyle uzun süreli geliyor çünkü editlemesi de zaman alıyor bu mübareğin. Keşke böyle yani bir ekibin bir şeyim olsa da birine desem sen YouTube videosunu tamam ütü. Sen bunu editle ben bunu yapayım. Ama yok, o da yok gülüm. Tek Gamze'yle bu kadar oluyor.
Bizde yoksaydın ya sağ ol.
Aşkım hayır senin yoksa hayır, kocam ve kardeşim acayip yardımcı bu arada. Sadece edit işleri falan anlamında ben söyledim. Yoksa her işime çok yardımcılar. Allah razı olsun onlardan. Ben bu ütüyü böyle çok tatlı çok tatlı bilmem ne diye diye herhalde bilmiyorum kaç saatte bitiririm. Gülüm senin atletin annem. Çok güzel telaşlar arkadaşlarım. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Herkese. Yarın kardeşime gideceğiz. Çok heyecanlıyım Sakarya'ya. Çok özledim Bircan'ı. Görmek istiyorum. Tatilden beri görüşemedik. Bugün biraz ailecek işleri kolaylıyoruz. Diğer küçük kardeşim Semoş'um da çok yardımcı bana. Eşim de yine aynı şekilde. Bu arada annem babam da keza aynı şekilde de onları çok göremiyorsunuz. Çalışıyorlar çünkü ikisi de bir yandan. Süreçte herkesten Allah razı olsun. Komşularımız da. Böyle canım bir şey çekti falan diyeyim. Hemen hemen yani. Özellikle Hilal yengeciğim. Yani Allah bin kere razı olsun hepsinden. Tuttukları altın olsun. Kendim de bu süreçte ya ben kimseden beklenti içerisinde değildim bence de. Hani açık konuşmak gerekirse bence beklenti içinde olmak insanı mutsuz eden bir şey genel anlamda. Hani şunu söyleyebilirim. Hamile insanlara yardım etmek bence çok büyük sevap. İnsan yaşamadan da bilemiyor canlarım. Şöyle ki gerçekten vücudu anlamında böyle hani çok yoruluyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmadan hemen yoruluyorsunuz. Piliniz bitiyor. O elinizde olan bir şey değil. Ya ben hayatımda en çok uyuduğum dönemi geçirdim ya. En çok. Ki benim uykuyla problemim vardır yani yıllardır çok sıkıntı yaşamışımdır yani uyku ilacı bile kullandığım bir dönem oldu hayatımda. Bu dönemde böyle insanın metabolik şeyi değişiyor, süreci. Şimdi biz kendimize ödül verdik. Ütüleri ütüleri yaptık. Pizza yemeye gidiyoruz. Burası Bursa'da sevdiğimiz bir yer arkadaşlar. Sık sık geliyoruz. Böyle tatlı bir yer. Semanur'u da getirdik. Beğendin mi burayı?
Beğendim.
Evet arkadaşlarım, pizzalarımız geldi. Hasan Meksikan pizza söyledi. Ben de Semanur'da pepperoni söyledik. Ben burada bu pepperoni pizzayı çok seviyorum. Evet, hamile olduğum için sucukları yemeyeceğim biliyorum. <laughs> Şimdiden söyleyeyim.
Bilmem.
Çok sıcak.
Kaç tane hamile gördüm?
Sıcak. Nereye gideceğiz? Şimdi yedi bizim nereden çıkış saatimiz arkadaşlar?
Herkese üçüncü trimester'dan merhabalar. Bugün de doktor kontrolümüz var. O yüzden buraya da anı kalsın açıkçası çekmek istiyorum. Şöyle ki canlarım, şimdi size bir ufak bir update geçmek gerekirse hamileliğimin otuz beşinci haftasında Mercan Hanım yola çıkmış, gelmeye karar vermiş. O yüzden şu son bir haftadır full yatıyorum. Ondan önceki haftada full Mercan'ın eşyalarının hazırlığı vardı. Açıkçası YouTube'a ayrı ayrı video çok çekmek istiyordum. Ee, yeni doğan alışverişi vesaire diye ama arkadaşlarım hem Instagram hem burası ve hem benim yarım enerji hepsini aynı anda götürmeme engel oldu. Ee, geçen hafta iğne vesaire oldum. Çocuğun ciğer gelişimi hem de benim gebeliğimin işte erken sonlanmaması için. Umarım işe yaramıştır. Yani yaradı yani bir haftadır <laughs> hala içimde çocuk ama umarım normale dönmüştür biraz da olsa kızım. O yüzden çok merak ediyorum. En az bir otuz sekiz hafta içimde büyümüş olsun istiyorum. otuz sekiz haftada bu haftayı doldurunca yani otuz yedinin içerisindeyiz. otuz altı artı dört yani otuz yedi, evet otuz yedinin içerisindeyiz. Yani bir hafta daha var otuz sekizi böyle tam dolu dolu doldurmak için. Öyle heyecanlıyım, bakalım. Doktorda görüşürüz. Doktorumuzun ofisine geldik. Nasıl gidiyoruz? Az kaldı muayenehanesine. Mercan kuş burada. Sen de konuş bence babası olarak. Şimdi doktor muayenehanesine geldik. N S T'ye bağlanıyorum. Bugün otuz altı artı dört. Mercan kuşum, Mercan Ece kuşum için heyecanlıyız. Bakalım biraz sonra inşallah ultrason cihazına da göreceğiz. İnşallah yüzünü görebilirim. Birkaç hafta sonra buluşacağız ama olsun, yine de insan bir şey yap, yani merak ediyor yani. Öyle. Bakalım bu N S T'mde kasılma vesaire çıkacak mı? Geçen hafta çıkmıştı. O yüzden biraz heyecanlıyım. Yani galiba küçük küçük var. Tam da anlamıyorum ama full yatıyordum. Bugün oturtarak yaptılar. Vallahi işime daha çok geldi. Çünkü yatmak ve kalkmak benim için şu an <laughs> çok zor oluyor. Neyse, keyfimiz yerinde. Mercan kuş, sen de uyuma anneciğim. N S T'de uyumaman gerekiyormuş. Arada dürtüyorum onu. Tekme falan atıyor bana.
Babasını ezsin, kızını özledi. Bekliyor kızını. Ama erken gelmeye çalışma. Yani normal zamanda gel. Bizi heyecanlandırma.
Evet aşkım.
Geçen hafta bir heyecan yaşadık.
Evet.
Bu hafta inşallah geçmiş olsun. Bakalım ne olacak göreceğiz. Geçen hafta burada tekmelerim, kasılmalarım vardı. İnşallah bu hafta geçmiştir.
İnşallah. Heyecanlı bizim için. Çok heyecanlı kızım. Aşkım geçen hafta hastaneyi falan ayarladık. O yüzden mi heyecanlandın hastaneye falan gidince? <laughs> Anneciğim heyecanlanma, alacağız seni kucağımıza ya. Yiyeceğiz seni, öpeceğiz, seveceğiz zaten.
Bebeğim benim. Canım kızım. Bir hafta sonra bugün ilk defa dışarı çıktım ve hava bir anda kapattı. Hoş mu? Değil. Ama olsun. Yine de arabayla da olsa şöyle bir yol iz görmek bana iyi geldi. <laughs> Uy benim kızım ya, Mercan'ım, Ecem. Mercan'ı babası, Ece'yi annesi koydu. Mercan Hanım acaba üç kilo oldun mu? Ha? İnşallah olmuşsundur. Bak bu hafta yani aşırı dikkat etmedim arkadaşlar ben hamileliğim boyunca, şimdi yalan yok. Yani yaklaşık galiba yirmi kilo da aldım. Hiç de umurumda değil, canıma cincon. Şöyle dikkat ettim. Mesela meyve yediysem o gün çok tatlı yememeye. Yediğim zamanlarda oldu da hani. İşte tatlı yediysem meyveyi biraz porsiyon anlamında dengelemeye falan çalıştım. Onun haricinde valla ben börek, çörek, ekmek, mekmek ne var ne yok. Anam babam usulü yedim yani. Yemedim diyemem. Şu anda aslında haftasıyla uyumlu gidiyor. Sadece şu erken gelme muhabbeti olduğundan beri bir üç kilo olsun takıntım başladı ve bu hafta bir tık abartarak yedim. Çünkü bir de biraz da gidiyormuş ya çocuklar doğunca ödemden dolayı vesaire. Ondan dolayı geçen hafta iki sekiz yüz civarı falandı. iki yedi yüz doksan mı öyle bir şeydi yani. İnşallah üç kilo olmuştur. Yani eğer bu bir hafta içerisinde üç kilo olduysa acayip mutlu olacağım. Yani biraz kafam rahatlayacak yani. Bakalım. Aşkım üç kilo mu olmuşum, beş kilo mu olmuşum? Ben sana o reel'i çekelim mi? Ay bu o kadar uykusuzum ki anlatamam. Geceleri uyuyamıyorum. Tuvalete gidip gelmekten. Yani günde abartmıyorum. Yani gece herhalde bir yirmi defa kalkıyorumdur tuvalete. Ciddiyim. İnanılmaz uykusuzum. Yani sanırım bebek beni şeye hazırlıyor. Gelişine. Ama bu aralar birazcık uyusaydım. Ay, onun gelmesinde dinç olurdum en azından. Bir de yani arkadaşlar sanki biri beni rüya roller coaster'ın içine attı. Sürekli rüya görüyorum. Yani o iki saniye beş saniye arasında insan dünyanın en saçma rüyalarını görüyor. Ben görüyorum.
Hoş geldiniz ya.
Mercan uyuma. Mercan kuş.
Uyusun şimdi doğumdan sonra. O zaman uyutmayacağız.
Aynen. Hasan kam- Aynen.
Tansiyonumuz güzel. Bak yine hadi iki sekiz yüz altmış iki dokuz yüze tamamladık ama üç olmadı daha.
Hı.
Neyse daha otuz altı küsürde de üç olmasın zaten.
Ha,
Olmasın mı?
E o zaman
tamam.
Ya böyle erken gelmeye kalktı ya, o yüzden böyle bir üç olsun psikolojisine girdim.
bir şey olmaz. Şimdi hani iki buçuk kilodan sonra çok korkmuyoruz, merak etme.
Tamam.
Güzel hocam.
Güzel, yani kilodan yana endişe etme hiç. Şöyle bir tık yüzünde kısmı var şurada ama sanki baştaki daha
Oo, Hasan.
Gördüm.
Bakalım şurada evet.
Aşkım suratına.
Tekrar bak. <laughs> Baksana o gelmeye hazır.
Oy.
Sıkıntı yok yani artık. Bundan sonra korkmayın.
Benim güzel kızım.
Boş ver. İstediği zaman doğabilir.
Aşkım. Minnoşum. Hasan nasıl sana benzemek bu ya?
Değil mi?
Yavrum. Benim minnoş kızım.
Vesikalık çektim hocam.
<laughs> Vallahi güzel yakaladı bu sefer.
Evet.